Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Trade kırk birin nasıl ortaya çıktığının hikayelerinden birisi olan Süper Trend'den yola çıkarak bazı şeyler anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bunun sonunda göreceksiniz ki dünya çapında çok çok iyi çalışan stratejiler maalesef bizim borsamızda neden işe yaramıyor? Hatalı olan e, strateji mi yoksa e, Dow Jones'a göre, D A X'a göre hazırlanan bir stratejinin e, Türkiye'ye adapte edilmemesinin sonuçlarını e, anlatacağım. Şimdi e, isteyen Süper Trend'in ne olduğunu e, buradaki linke ve altta yazacağım linkten e, Kıvanç Hocam'ın çok güzel anlattığı videodan izleyebilir. Ve mutlaka da izlemesi gerekir. Çünkü Trade kırk birin en çok kullanacağı, destek alacağı e, sistemlerden birisi Supertrend. E, Trade kırk birin mantığı şu arkadaşlar, e, birçok e, uluslararası indikatörün ve e, stratejinin Türkiye borsasına e, yerelleştirilmesi, yani hem global hem lokal dediğimiz global bir sistem olması. E, şimdi başlayalım. Süper Trend'de arkadaşlar e, şu anda burası Garanti'nin günlük grafiği. Gördüğünüz gibi Garanti'de Süper Trend'in al verebilmesi için yedi doksan altıyı görmesi lazım. Garanti altı seksen sekiz sanırsam dip yedi doksan altıyı bir dersek ancak ve ancak Garanti dibinden yüzde on beş giderse ondan sonra Süper Trend efendi diyecek ki Garanti'yi al. Bunu niçin anlatıyorum arkadaşlar? Şimdi göstereyim. Şimdi Süper Trend'de Kıvanç Hoca'nın videosunu izlerseniz göreceksiniz. A T R diye bir kavram var arkadaşlar. A T R'yi ben size bilimsel olarak anlatmak istemiyorum. Onun da yine bir tane A T R'nin ne olduğuna dair link de koyacağım, ee, yazının altına. Ee, değerli bir üstad sanırsam kanaliz hazırlamış. Orada A T R'nin ne olduğunu göreceksiniz. Şimdi burada arkadaşlar BIST yüzdeki hisselerin A T R'sini görüyorsunuz. A T R oynaklık demek. Yani belirlediğiniz periyotta, yaklaşık olarak söylüyorum oynaklığı, gün içerisindeki hareket ortalaması. Ben sağlıklı olsun diye e, BIST otuz şirketlerinin yüz günlük ortalamasını aldım A T R'de. Yani şöyle anlatayım size arkadaşlar. Gübre fabrikalarının ortalama günlük son yüz günü baz aldığımızda iş günü, yani bu yaklaşık dört ay demek. yüz günü baz aldığımızda ortalama günlük yüzde altı buçuk oynuyormuş arkadaşlar. Ve e, o süreçte de hareketli ortalamasının yine yüz günlük fiyatı da altmış dört liraymış. Yani bir günlük neredeyse e, yüzde altı buçuk oynayan kağıt süper trende göre ancak ve ancak bunun üç katı, çünkü süper trenddeki çarpan üç, yüzde on dokuz yükselir ya da düşerse size al ya da sat diyecek. Yine e, Kozal'ı örnek verirsek Kozal'da yüzde beş A T R, Supertrend üç A T R çarpanıyla işlem yapmaya kalkarsanız size ancak Kozal'da yüzde on beşlik, yani mevcut fiyatı standart kabul edelim. yüzde on beş yükselirse al diyecek, yüzde on beş düşerse sat diyecek. Yani arkadaşlar iş işten geçmiş olacak. O yüzden de Supertrend gibi mükemmel ötesi bir indikatör Türkiye borsasında günlük bazda gördüğünüz gibi sizi olabildiğince geç, olabildiğince de geç sokup geç çıkarıyor. Bu da size elde edilecek karın zaten yüzde yetmişini e, siz sisteme girmeden önce e, kaybediyorsunuz. Bakın arkadaşlar, örnek olsun diye size BIST otuz hisseleri ortalamaları günlük A T R'leri yüzde üç nokta üç. Yani üç ile çarpın bunu, Supertrend için yeni bir al ve sat sinyali ancak yüzde onluk hareketlerden sonra başlar. E, bir kağıt da zaten normal şartlarda yüzde on beş gidiyor. E, bunun bir de geri dönüşü var. Siz şimdi yüzde on beş giden bir kağıttan yüzde beş almak için savaş verip stop olmaya çalışacaksınız. Ama bunu endekse vurduğumuz zaman da yüzde iki. Yani Türkiye'deki endeks arkadaşlar ancak yüzde altıda lık bir değişimde size al ya da sat verecek. Bu ama Dow Jones'ta bir nokta üç arkadaşlar. DAX'ta bir nokta üç, İngiltere borsasında yüzde bir, Çin'de de yüzde bir buçuk. Yani şu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani bizim İngiltere borsasında yüzde üç değişimde al ya da sat sinyali verirken bizim BIST otuz hisselerinde yüzde onluk değişimde, BIST yüzde yüzde on ikilik değişimde ancak sinyal üretiyor. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Yani bir stratejiyi alıp da aa bu çok güzel deyip de direkt Türkiye'ye uyarlarsanız, Türkiye bir emerging market, yani gelişmekte olan piyasa. Gelişmekte olan piyasada her zaman volatilite gelişmiş ülkelere göre daha yüksektir. O yüzden de ona üç Türkiye'deki hisse senetlerinde çalışmıyor. Yani çalışıyor da yani, e, elde edilen performans bir e, Dow Jones hisselerindeki kadar yüksek değil. İşte A T R'den kaynaklanan bu sebepleri ortadan kaldıran Trade kırk bir sadece e, tabii ki burada optimizasyondan bahsetmiyorum. Yani optimize ederseniz zaten o sistem işlemez. Ama ona üç gibi tüm hisselerde geçerli olan Trade kırk birin kendi parametreleri var. Yani birine ayrı parametre, birine ayrı parametre yaparak olan bir sistem değil. Yani atıyorum X ise X ise X'e Y ise parametresi bu garantide de e, Türk Hava Yolları'nda da aynı sonucu, başarıyı verebilmesi lazım. Sadece Trade kırk birin Süper Trend'deki bu yerelleşme sorununu nasıl ortadan kaldırdığını, kaldırdığını size anlatmaya e, çalıştım bu beş dakikada. E, bir sonraki e, Trade kırk bir çalışmasında görüşmek üzere arkadaşlar.